Neden İYTE İnşaat Mühendisliği bölümüne gelmelisin? E, çünkü bu bölümde hepsi yurt dışı tecrübeli öğretim üyelerinden e, çok iyi bir eğitim e, alacağından e, emin olabilirsin. E, bölümümüzün diğer inşaat mühendisliği bölümleriyle kıyaslandığında en büyük avantajı e, lisans programına e, daha az sayıda öğrencinin kabul edilmesi. E, bunun sonucu olarak e, öğrenciler ve öğretim üyeleri arasında e, kuvvetli bir iletişim e, kurulabilmekte. Ayrıca e, bölümde ve kampüste yer alan e, teknik ve sosyal imkanlardan e, yararlanmak, bunlara erişim daha kolay hale e, gelebilmekte. E, verilen İngilizce eğitim sayesinde e, mezuniyet sonrası e, profesyonel hayatta yenilikleri takip edebilmek e, çok kolaylaşmakta ve ayrıca e, bilindiği gibi bugün e, Türk müteahhitlik şirketleri dünyanın dört bir tarafında e, çok özel projeleri hayata geçirebilmekte. Bu tip projelerde yer alabilmek için de iyi bir eğitim ve e, yabancı dil yetkinliği e, en önemli faktörler, e, en gerekli bileşenler. E, İYTE bu imkanları e, sağlıyor. E, bu yüzden bence İYTE İnşaat Mühendisliği bölümüne gelmelisin.